Merhaba. Daha önce kağıttan uçurtma yapmıştık. Şimdi çıtalı uçurtma yapacağız. Bu daha önce yaptığım bir uçurtma. Ama şimdi kameraya sığmadığı için minyatürünü yapacağız. Sadece büyüğünü yaptığımızda aynısı olacak. 60 santimden 2 tane çıtam var ve 50 santimden bir tane çıta. Uçurtma çıtası bunlar klasik. Bir tanesi ilk ikisinden daha kısa olacak. Yani 1 metre yaparsak da 2 tane 1 metre, bir tane 80 santim yapabiliriz. Tam ortalarını işaretledim. Üçünü de üst üste koydum. Bir iple tam ortasından bağlıyorum. Daha sonra bu şekilde altıgen bir yıldız yapıyorum ve karşılıklı ipi sıkı sıkı bağlıyorum. Çıtalarım oynamayacak şekilde. En sonunda düğümü atıp fazla ipi kesiyorum. Şimdi kısa olan çıta hep ortada kalacak. Çıtaların uç kısımlarını maket bıçağı, bıçak yardımıyla bu şekilde tırnaklar açıyoruz. Buraya ip bağlayacağımız için ipimiz kaymasın, oynamasın. Dört bir kenarına da küçük oluklar açıyoruz. Altıgenimizin bütün uçlarına aynı işlemi uyguluyoruz. Daha sonra bir ip bir tarafına bağlıyoruz.
Yaptığımız oluklardan birine ipi sıkıca bir düğüm attıktan sonra ipi fazla gerdirmeden, şeklini bozmadan her bir kenarıya bir düğüm atıp, yani bir tur dönüyoruz aslında, düğüm de atmıyoruz. Gerdirmiyoruz, çekmiyoruz. Altı köşesine de doluyoruz ipi. Bir tur atıp çekiyoruz, bir tur atıp çekiyoruz. Tekrar başladığımız yere geri dönünce düğüm atıyoruz. Ve fazla ipi kesiyoruz. İşte bu şekilde iple dönmüş olduk. Şimdi bir kap, defter kabı olabilir, jelatin olabilir, ince çöp poşeti olabilir, naylon olabilir. Ne kadar ince ve hafif olursa o kadar güzel olur uçurtma. Ben jelatin kullanacağım. Birazcık dardı ama ucu ucuna kurtardı. Şimdi bütün fazlalıkları içe doğru katlayıp bantlayacağız. Onun için koli bandı kullanacağım, sıkı olsun diye. Bu şekilde defter kaplar gibi kenarlarını katlayıp bantlıyoruz. Bütün altıgenin altı kenarına birden bu şekilde bantlayarak kapatıyoruz. Ucu ucuna yeten yerlere de bant attım. Sizin fazlalık kalırsa katlayıp içine bantlayabilirsiniz. Bu bantları açılmayacak gibi sıkı sıkı bağlamamız lazım ki uçma esnasında açılmasın.
Dediğim gibi bu uçurtma benim orijinal uçurtmamın minyatürü gibi. Kamerada kolay çekebilmek için minyatürünü yaptım. Bunun büyüğünü yapabilirsiniz. Bu da uçar. Daha büyük yaparsanız daha güzel uçar. Şimdi uçurtmamızın ana gövdesi bitti. Şimdi kuyruk kısmına geçeceğiz. Ben bir herhalde 50 santim kadar, 40 santim kadar uzunlukta bu şekilde beyaz jelatin kullandım. Ve sarı jelatin. Onu şöyle ince dilimler halinde kesiyoruz. Rulo yaptıktan sonra. Bu kolay kesim için pratik bir yöntem. Aynı şekilde sarıdan da kesiyorum. Onu da rulo yapıyorum. Onu da dilimliyorum. 1 santim, 1,5 santim genişliğinde dilimler. İşte bu şekilde uzun uzun parçalarım olacak. Şimdi kuyruğun yapımına geçelim. Burada ipi nasıl katladığımı gösterdim. Bu jelatinleri kolay bir şekilde ipe bağlamak için bu şekilde bir halka yapıp içinden ipi çekiyoruz ve gerdiriyoruz. Evet, o boşta kalan kısma ikiye katladığımız jelatini takıp sıktığımızda çözülmeyecek şekilde düğümlenmiş oluyor. İkiye katladığım jelatini düğümün içine koyuyorum. Sonra da ipin iki ucundan sıkıp bu şekilde iyice sıkıyoruz. Jelatin oraya sıkışacağı için hiçbir şekilde çıkmaz. Pratik ve hızlı bir yöntemdir. Bu şekilde aralarında ikişer üçer santim olacak şekilde ipin her yerine ben bir sarı bir beyaz yaptım. Siz aynı renkte kullanabilirsiniz. Buna illa jelatin olmasına gerek yok. Naylon, herhangi bir naylondan, poşetten de yapabilirsiniz. Bir tane daha gösteriyorum. Ben burada arasını göstermek için sıkı yapmadım. Aralarını birer buçuk santim arayla yaparsanız daha güzel bir görüntü olur. Bu şekilde kuyruğumuz, yani 1 metrelik bir çıtadan yaptığınızda 5 metre 6 metre kadar bir kuyruk yaparsanız ideal olur. Bir sarı bir beyaz yaptım.
Şimdi uçurtmanın kuyruğunu gövdeye bağlayacağız. Bir tane 1-1,5 metre kadar ipim var. Orta çıtaya hiçbir işlem yapmıyoruz. Uzun çıtaların uçlarına yapacağız. Tam ortaya gelecek şekilde dengemizi bağlıyoruz. Yani ipi gerdiğimizde bağladıktan sonra dengemiz tam uçurtmanın ortasına gelecek. Oraya da uçurtmanın kuyruğunu bağlayacağız. Bakın uzun olanlara bağlıyorum. Oraya uçurtmanın kuyruğunu bağlayacağız. Şimdi uçma esnasında kuyruğun çıkmaması için bağladığımız ipleri bantlıyorum. Sıkı tutsun diye. Uçurtmanın dengesi ve kuyruğu uçurtmayı havada tutan şeyler. Şimdi tam ortasından denge kısmını bağlıyoruz kuyruğun. Yani bu şekilde tuttuğumda tam ortaya gelmesi lazım. Orayı sıkıca bağlayıp kuyruk dengesini bitirmiş olacağız. Fazlalığı keseriz. Bu kuyruğun bağladığımız ip kısmına da demin gösterdiğim gibi jelatin bağlayabilirsiniz. Kuyruk bağlayabilirsiniz. O da güzel durur. Ama ben bağlamayacağım şimdi. Ve tabii kaymaması için bantlıyorum. Uçma esnasında kayarsa uçurtmanın düşmesine sebep olabilir. Evet, şimdi uçurtmanın denge kısmına gelelim. Yani ipi tutup uçurttuğumuz yer. Yine kuyruğa benzer bir denge yapacağım önce ama ilk önce ortadan da ip bağlayacağım için jelatimin yırtılmasın diye iki kat koli bandıyla bantlıyorum ve ortam ortasından bir delik açacağım.
Şimdi kuyruğun gibi aynı şekilde bir ip daha bağlıyorum. Denge için. Bunları hep uzun çıtalara yapıyoruz. Ortadaki kısa çıta boşta kalıyor. Evet, ölçümüzü aldıktan sonra bağlıyoruz. Evet, tam ortaya gelecek şekilde bağladık. Yine kaymaması için, çıkmaması için bantlıyoruz. Bunu bantlamak önemli. Dediğim gibi havada bir kayma olursa düşebilir ya da uçmaz uçurtmamız. Tam ortasından yırtmayacak şekilde bir delik açıyorum. Bir ipi geçirip arka taraftan çıtalarımın ortasına bağlayacağım. Karşıdan karşıya bağlamak daha doğru olur. Bağladık. Ön taraftan çekeceğiz. Bunu da uçurtmanın kuyruğunu bağladığımız gibi tam ortaya bağlayacağız ama bu köşeye ve bu köşeye, iki köşeye de eşit mesafede olması lazım. Bu şekilde ölçebilirsiniz. Şimdi denemek için bir düğüm attım ortaya. Buraya tamam. Tam ortada. Burası da uçta. Diğer tarafı da uçta. Şu an dengesi gayet güzel oldu. Tabi buraya yine kaymasın diye bantlamamız lazım. Elimden şu an tuttuğum yer uçurtmanın uçacağı yer. Buraya bir ip, uçurtma ipi bağlayıp uçurabilirsiniz. Şimdi son bir hamle yapıyoruz. Uçurtmanın kuyruğunun en ucuna bir bu şekilde bir tahta parçası, çıta parçası, benim artan çıtalardan bağlıyorum ben. Bağladım. Bu uçurtmayı daha da dengede tutar. Daha güzel uçar. Bu kadar. Minyatürü bu. Gayet güzel oldu. Şimdi de normalde benim daha önceden yapmış olduğum büyük uçurtmayı izleyeceğiz videosunu. Özellikle gece sarı renkli jelatin çok güzel görünüyor.
Bu da yaklaşık çıtaları 1 metreden biraz uzundu. Gayet güzel uçuyor, hiç sorunsuz. Eğer güzel bir rüzgar varsa hiç inmez aşağıya. İpiniz ne kadar uzunsa o kadar yukarıya doğru gider. Rüzgar olduğu sürece hiçbir şekilde uçmama gibi bir durumu yoktur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.